Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Ee, sürekli yer görüyoruz, sürekli projeler geliyor. Bunların çoğu yapılmamış, e, izinleri alınmamış, bazılarının e, daha satın alınması gerçekleşmemiş. E, çok böyle çok hareketli, çok hengameli, e, çok da stable e, olmayan, çok böyle üzerine basılabilecek, e, de görünebilecek kadar güvenebileceğiniz proje sayısı çok çok az. Ne, ne oldu? İnsanlar bu kanunun değişeceğini öğrendiler. Ona göre pozisyon aldılar. Kanun henüz son halini yaşamadı. Şu anda bakanlıktan bu dönüşümle alakalı mülklerin oturum izninin verilebilmesi için gerekli hangi evraklar e, verilecek ve hangi evraklara bakarak bakanlık oturum izni verecek, e, onu bekliyoruz. E, henüz bildiğim kadarıyla bildiğim kadarıyla belki olmuş olabilir ama bir iki tanedir, gözden kaçmıştır. E, şu anda dönüşümle alakalı oturum izni almış e, yer e, sıfır. Çünkü bakanlık şu anda hangi evraklara bakarak kontrolünü gerçekleştireceğini bilmiyor. Önemli bir husus tabii. Siz koştura koştura fırsat kaçmasın, şu olmasın, bu olmasın diye geliyorsunuz, stres oluyorsunuz, para veriyorsunuz, ön ödeme veriyorsunuz. Bütün bunlarla alakalı ama ondan sonrası, ondan sonrası siga siga. Daha her şeyi düşünülmüş ve her şeyi tamam şeklinde değil buradaki setup. Çok önemli bir uyarım olacak. Çok önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Biz projeleri görüyoruz. Projeler bize geliyor. Şu anda toplam önümüzdeki iki üç sene derinliği için bahsediyorum. beş bin tane ünite gelecek diye hesaplıyorum ben. beş bin tane ünite gelecek. Pile'de bir tane proje var. O sadece o zaten beş yüz dairelik bir proje olacak. Şimdi burada şöyle bir şey var. Size Atina'dan bahsediyorum. Atina çünkü işin en yoğun yaşandığı, pazarın en yoğun olduğu, en çok talebi gören yer ve ben videolarımda diyorum ki kazıktır, kazıktır. Kazıktırdan kasıt şu. Yunanlılar bunları Sizin aldığınız fiyatı almazlar. E, ifade bu. Neden? Çünkü e, Yunanlı, ilk başta şundan başlayayım. Yani emlak danışmanları bu işin satılmasıyla alakalı olarak yaklaşık yüzde on e, emlak danışmanlık ücreti alıyor. E, biz beş alıyoruz. E, dolayısıyla bu da bu kendi içinde zaten yirmi beş bin euro para eder. E, dolayısıyla düşünün ki aldığınız mülk iki yüz yirmi beş bin euro E, luk bir yeri siz iki yüz elliye satın alıyorsunuz. Ondan sonra şunu söylemek istiyorum. Kim yüzde ikilik bir piyasada emlak danışmanına yüzde on emlak danışmanlık ücreti verir? Mülkünü daha pahalı satan birine verir. Yani bu bunu anlamak için süper zeka olmaya gerek yok. Kuantum e, fizikçisi de olmaya gerek yok. Boğaziçi bitirmeye de gerek yok. Ticaretin normal kuralları, kanunları bunlar. Dolayısıyla yani söylediğim şeylerin argümanını da söylüyorum ki yarın öbür gün e, ileri zeka bir adam çıkıp da niye bunları söylüyorsun e, demesin diye. E, durum e, bu. E, piyasa e, henüz e, kanun anlamında e, hazır değil. Dolayısıyla ya çok çok güvendiğiniz e, bir inşaatçıdan bir şey alacaksınız, ya lokasyonu çok çok iyi bir yer alacaksınız, ya da e, hazır gördüğünüz, bastığınız, anahtarla içine girdiğiniz, kiralanmaya hazır bir yer alacaksınız. Başka yolu yok. Zaten olay kendi içinde e, stresli ve korku filmine dönebilecek şekilde e, hazır gibi. E, şimdi parayı verip e, iki sene sonra, üç sene sonra bir şey alıp da o olacak mı, yapacak mı? İlle de adamın kötü niyetli olmasını beklemeyin. Yani belki adam iyi niyetlidir e, ama e, ölür. E, ondan sonra ne yapacaksınız? Bütün bunları e, hesaplayarak bu işe girin. E, ben e, tekrar tekrar aynı şeyleri söylemekten bıktım. Ama gerçekler bunlar. E, yarın bir gün e, zarar görürseniz demeyin ki Yunanistan'da beni e, kazıkladılar. Deyin ki ben bu işi e, olabildiğince iyi e, öngörerek, e, hesaplayarak bu işe girmedim. Suç benim diyebilin diye. E, ya da yarın öbür gün bana gelirseniz derseniz ki e, böyle böyle oldu. Ben size diyeceğim ki e, aç şu videoyu dinle. Bakalım e, gerçekten doğru mu söylemişim, yanlış mı söylemişim. Şunu söylemek istiyorum. Çok çok fazla e, mülk girecek piyasaya. Yunanistan piyasası Türkiye'deki gibi e, bütün Yunanistan on milyon zaten. E, Atina dört beş milyon. E, buraya beş bin tane mülk girdiği anda bugün size söylenen kira rakamlarına ulaşmanız e, mümkün olmayacak. Yani şu anda e, kiralar bu tarz evlerde, kırk elli metrekarelik evlerde e, kiralar altı yüz yedi yüz, yani o da dayakla veya mobilyalıyla, mobilyalı şekliyle falan filan. E, burada e, developerların şöyle bir triği var. Diyorlar ki biz e, sana kira garantisi veriyoruz. Onu da nasıl veriyorlar? E, yüz yetmiş bin euroluk, yüz seksen bin euroluk şeyi iki yüz elliye satarsan zaten üç sene için, beş sene için e, onun e, normal kirasıyla size söylenen kirasının arasındaki farkı vererek e, bu işi bitiriyorlar ve e, al sana e, kira garantisi oluyor. Kira garantisi diye bir şey hiçbir zaman e, Yunan piyasasında yok. Böyle bir şey e, şimdi başladı. Türk emlakçıları e, bu işe girdikten sonra e, bu iş e, dillenmeye başladı. Yoksa bizim e, normal teamülümüzde kira garantisi diye bir şey yoktu. E, dikkatli olmanız gereken şey bu. Yani şu anda kiralar altı yüz yedi yüz, e, bir sürü ünite girecek e, piyasaya. E, bu kira e, rakamlarını e, düşürecek. Zaten e, kanun koyucunun yapmak istediği şey buydu. E, ne dedi e, Mitsotakis? Dedi ki benim halkım ucuza e, ev alamıyor ve benim halkım e, kira alamıyor. Genel geçer durum itibariyle e, şu anda e, trend ve e, insanların algısı Golden Vize'nin fiyatları yükselttiği e, yönünde. E, kısmen doğru. E, müşterilerin dadanarak e, geldiği semtlerde e, fiyatlar e, şişik. E, kira fiyatlarıyla alakalı e, kira fiyatlarıyla alakalı e, artışın e, e, bizle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yunanistan'da genelde bir arz e, azlığı var. E, krizden sonra e, zaten e, çoğu e, inşaatçı, çoğu developer firma e, öldü. E, kırklarını yaptık. Ayakta kalabilenler e, şimdi yavaş yavaş çıkıyor. İşte bu, bu şekil bazı yabancı firmalar var. E, İsrail'den, e, Türkiye'den, e, Mısır'dan, e, Portekiz'den e, bir sürü e, böyle firma geldi ve bunlar da e, burada iş yapmaya çalışıyorlar. Bunların da handikapı şu, Yunanistan gerçeklerini e, çok çok iyi bilmiyorlar. E, onlar da eğer sinirleri, kalpleri üç tane e, kalp krizi, beş tane beyin kanaması geçirmeden de e, buradaki düzeni e, çok iyi anlayamıyorsun. E, dikkat etmeniz gereken noktayı tekrarlıyorum. Şu anda size söylenen e, emlak kiraları E, bir sene sonra, iki sene sonra e, hayal olabilir. E, şimdiden söylüyorum, yarın öbür gün e, biz bize burayı e, altı yüz kira alır diye satmıştınız. Şu anda kira, biz bunu Patra'da yaşadık. E, Patra'ya beş yüz adet ünite girdi yeni kiralanmayla alakalı. E, oradaki e, fiyatları elli yüz euro düşürdü. E, nerede kaldı ki? Atina piyasasına beş bin tane girecek. E, ne yazık ki gerçekleri söylemek gerekirse e, bu iş artık e, yatırımcı demiyorum artık. Yatırımcı diye bir şey yok. E, yatırımcı ne zaman yatırımcı? E, buraya gelen adam eğer kart için ekstra kırk elli bin euro verdiğini e, kabul ettiği anda yatırımcı e, olabilir. Ama e, şu anda yapılan şey şu, kart satın alınıyor gibi düşünün. E, kartımı alayım, oturum iznini kullanabileyim e, ve bu şekilde e, az buçuk bir kira olsun. E, kiramı alayım, e, param tamamıyla çöp olmasın. E, bu şekil e, bir e, kurgu içine girmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde düşünürseniz daha az üzülürsünüz. Gerçekte bu zaten. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.